Arkadaşlar, arkadaşlar bu çektiğimiz videonun konusu e, Gmail hesabımızı nasıl sileriz onu göstereceğim. Önce arkadaşlar ayarlar kısmımıza gidiyoruz. Ayarlar arkadaşlar. Burada hesaplar kısmında var arkadaşlar. E, buradaki hesaplara e, Google Google'a basıyorsunuz ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada böyle bir şey çıktı. Şimdi mesela ben silmek istediğim hesap bu arkadaşlar. Bunu silmek istiyorum. Ee, basıyorum. Bu geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir sayfa geldi. Buradaki üç nokta arkadaşlar gösteriyorum. üç nokta bastığınızda hesabı kaldır. Hesabı kaldır diyoruz. Ve hesabı kaldırılması cihazdaki bütün mesajların, kişilerin ve diğer verilerin silinmesine neden oldu. Devam ettirsin mi? Evet, biz hesabı kaldırmak istiyoruz. Hesabı kaldır basıyoruz ve hesabımız gitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece e, bir hesabımız oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok kolay bir e, işlem arkadaşlar. Herkes bunu yapabilir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tekrar videomuzun sonuna geldik. Eğer böyle, böyle tarzdan videoların gelmesini de istiyorsanız devamını e, beyaz tuşuna basın ve arkadaşlar ve bu e, sağ alt köşede abone olursanız çok sevinirim. Başka bir videoya ve başka bir güne herkese hoşça kalın.